Evet, şu anda me mega kutu açacağız.
Yani ben şunu düşünüyorum açıkçası. Yani olmak üzere birçok oyuncu
Yapıyoruz. Ve üç yazdı.
ile alakalı Fenerbahçe'nin
Bir şey yok. Şimdi bir, bir de
majör transferler yaparken ve yapmaya çalışırken yapmışken elindeki vazgeçip
burada şey var. Ender Ender. Destansı. Aha. Barley gel geldi.
Fenerbahçe için gördüğümüz kadarıyla sezonu değil.
Yüz bir de şeyimiz var.
Maddi anlamda
Ma maç yapacağız bir de.
Fenerbahçe.
Tek yapalım ve maç yapalım şimdi. Şimdi başladık. Yapacağız şimdi maçımızı. Şurada bir tane A F K var diyecektim de yokmuş. O, o orada değil. Nita geldi ve gittik. Onuncu olduk ya. Şimdi şimdi ne, neyle maç yapacak? Ben bir şeyle maç yapacağım. Frank'le. Zaten yeni al almıştım bunda. Hadi bakalım. Şimdi maç yap yapıyoruz. Şurada bir Colt var. Colt sen bir gel abicim. Gel gel. Ay ay. P'mi sal. Sal. Oğlum vurma. Vurma. Böyle yaparlar işte adama. Şimdi şurada bir tane şey varmış. Hadi koş. El Primo sekiz yüklü bu arada. Sallam. Gel gel sen de. Bay bay. Hiç ağlama ya. Evet. Vi. Evet işte. Maçımızı yendik. Altıncı kademe ve gö gö görev bitti. Şimdi zaten bir, bir, bir şey vermeyecek. Bakalım ne gelecek. Bir tane şey var. Bir şey de vermedi. Evet, videomuz bu, bu kadardı. Bay bay.